Selamünaleyküm. Hoş geldiniz kıymetli dostlarım. Kusura bakmayın. Tam ezana denk geldi. Arkadaşlar beş dakika yirmi on beş dedim ama e, ondan dolayı beş dakika geciktik. Şimdi bütün sevenlerimden özellikle rica ediyorum arkadaşlar. Sayfanızda kim varsa e, buraya, sayfaya, canlı yayına davet etmenizi rica ediyorum. Hayati derecede önemli bu benim bu yayınım sevgili arkadaşlar. Çünkü bugün vatana, ülkeye, millete on beş yıl devlet düşmanlarıyla vermiş olduğum mücadelemde milletimizi seçtiğim için bazı namertler, bazı şerefsizler, onursuzlar benim